Pirinçli kıymalı içli köfte yapıyorum. Herkes içli köfte yapabilecek. Videolarımda var. Malatya'nın lezzetlerindendir. Parmağımızı devamlı hamurun kenarına kenarına bastıracağız. Haşlayarak ya da kızartarak afiyetçe yiyebiliriz. İçli köfte sanıldığı gibi o kadar da zor bir yemek değil. Herkes yapabilir. Bir dakikada beş tane içli köfte rahatça açabilirsiniz. Şimdiden yapacaklara kolay gelsin diyorum. Sadece avucumuzun ortasına bastırıp çevirmek yeterli. Pirinçli kıymalı içli köfteler kaynıyor. on on beş dakikaya pişecek. Pirinçli kıymalı içli köfte hazır. İç malzemesi iki tane soğan, elli gram kıymayla kavruldu. elli gram pirinç haşlanıp içerisine katıldı. Karabiber, pul biber, yenibahar, Baharatlandırıldı, tatlandırıldı. En son olarak bir tutam maydanoz katıldı iç harcına. Hamuru bir bardak ince bulgur ıslatılıp bir bardak unla bir kaşık biber salçası, domates salçası, pul biberle yoğruldu. Malatya'nın unutulmaya yüz tutmuş lezzetlerinden. Şimdiden yapacaklara kolay gelsin diyorum. Videomu beğenip yorum yapıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.